Selam, hoş geldiniz sevgili aslan. Nasılsın? Yeni bir bakımdan karşındayım. Hadi bakayım neyse halın, o çıksın falın. Evet, bir bakayım, açayım da. Aman çok güzel bereketli sıçrayışlar. Aman haberler, iletişimler, hızlanımlar, tempo artıyor. <clears throat> Yani şimdi bir hareketlilik geliyor da hayatına. O onu çekiyor, o onu çekiyor, o da onu çekiyor. Bir anda istediğin şeylerde, sonuçlarda, kısmetlerde artık ne diyeyim kendini buluyorsun. Sana bir kapı açılıyor ve bu kapıdan içeri girdiğin vakit yani aslında ramak kalmış bir şeylere gibi doğru işi, doğru kimseyi bulacaksın diyebiliriz. Huzursuz bir, bunalımlı bir ruh halin varsa bitiyor. Ama ben şimdi bunların bir kenara bırakıyorum da şurada oluşturulan kalbi odaklayayım da. O da odaklamadı. Orada oluşturulan kalbi görüyor musun? E harfli biriyle. Yani belki o A da var, E de var. Sembolik çıkmış olabilir ama harfleri bunlarsa kalp oluşmuş. Değilse de oluşmuş. Yani burada kalpsel bir bütünlüğü sağlıyorsunuz. Çelişkiler, tezatlar, kalpteki ve olumsuz şeyleri dışarı atıyorsun sevgili aslan. Ve sen kalbinde bu huzuru yakalamışken, şimdi sana bir şey gösterecektim. Yani bu bütünlüğü sağlamışsın. Kalbini güzel şekilde yani kalbindekileri yaşayabiliyorsun demek. Bir balık tutmuşsun, gördün mü? Elini dışarı çıkarıp. Kalbindeki şeyler kısmetleniyor. Yani niyetin, yani kalpten ne istiyorsan o da mükafatın olarak geliyor. Ya bir hareket halinde gördüm sizi. Şöyle karanlıklardan aydınlıklara doğru dönüyorsunuz. Böyle bir yani hiçbir şeyin hani net olmadığı taraftaysan ve bu netlik senin net olmayan şeyler canını sıkıyorsa artık net bir yolda ilerliyorsunuz. Yani şeffaflık geliyor, aydınlık geliyor, daha olumlu taraflar geliyor diyebilirim senin için canım benim. Başka ne var? Bir bakayım içinde dışında nelerin var.
Şimdi evle, kariyerle ilgili planlarınızı devreye sokacaksınız. Bir şey alınıp satılmak üzere harekete geçirilmiş olan bir süreç var. Ama işte dikkatle tartman, ölçmen gereken durumlar var alım satım yaparken. Ve ya ellerinde senin keveler çıkmış. Açıkçası bir yani hayatınızdaki kimselere karşı adil olduğunuzu gösteriyor. Belki bir kendine adil değilsin. O da çok cömert oluşundan kaynaklı, o da çok vefalı oluşundan kaynaklı. Evet, bir sorumluluk artıyor diyebiliriz. Sırta sürekli bir şeyler alınmış. Yani işte girilen bir iş veya bir evlilik veya bir ilişki dolayısıyla yani sorumluluklar alıyorsun. Ve şurada bir şeyin altında bir domuz var, görüyor musun? O da bir hayvanın altında gibi çıktı şurada domuz. Domuz demek zihnini, kafanı akıllıca kullan demek. Domuzda bu var. Tabii lükse kaçan harcamalar yapıyorsan onu da sen bileceksin. Birazcık belki yani çok açılmak yerine birazcık belki o ayarı, ölçüyü tutturman gerekiyor. Ya tabii ki ya ölçüt yani kendine göre değişir ama çok kısmak da kötü. Çok savruk olmak da kötü. İkisinin arasındaki dengeyi bulmak en iyisi. Çantanı alıp biriyle yolunu ayırmışsın. Bak burada kalmış. Sanki sana bir şeyler vaat etmiş de yapmamış ve sen de bundan dolayı yönünü şuradaki birine çevirmişsin. Ya da artık hani monoton giden, sıkıcı giden, çok rutine binen şeylerden yorulmuş gibisin. Ve bu yüzden dolayı yönünü çevirip yani başka bir açıya, başka bir kimseyle geçiyorsun. Evet. Bir haber gelebilir. Haber bekliyorsan. O haber neticesinde biriyle orta yol bulunup uyum sağlanabilir diyelim. Ya ben genelde şöyle baktığım zaman bazı önemli şeylerin sahibi sen olacakken sanki önemli bir yerin artık kaybını yaşamış gibisin yani. Senin hakkınken sana verilmemiş ve üzmüş gibi. Yani en basit şeyler de olabilir. Ama senin için değerli olabilir. İşte bu noktada belki o çantanı alıp ondan gidiyorsun. Çünkü burası senlik değil. Adalet sağlanamamış.
Bir muhabbet ortamı, herkes bir şeyin içine girmiş konuşuyor. Gemi desem değil, saksı desem değil. Değişik bir şeyin içinde demek ki. Özel bir gündem sebebiyle görüşmeleri var ki gizli tutmak üzere bunun içine girmişler. Henüz duyulmasını istemediğin bir şeyler yaşıyor, yapıyor olabilirsin. Ama tabii gizli saklı yanı var mıdır bilinmez ama özel bir durum. Kafayı kurcalayan bir şey var. Geçmişten alakalı bir şey olabilir. Ama geleceğe bakmanda fayda var. Gelecekte kucağında bir çocuk çıktı. Evlenebilirsin, çocuk sahibi olabilirsin. Ya da güzel bir başlangıçla birlikte hayatını şimdi değiştirebilirsin. Ya bir kısmet gelmiş de size. Sanki bu kısmet sizi bir yerde teğet geçmiş gibi. Bu kısmet tekrar gelip senin kapını çalıyor canım. Senin kapını çalıyor bu kısmet. Kapında sonuna kadar bu kısmete açık diyeyim ben sana. Böyle çıktı. Şöyle bir de son kez bu tarafa da bakayım. Sorun olarak gördüğüm büyük bir şey de atıyorsun ama şurada bir anne ruhu çıktı yaşlı bak. Şu burnu sivri, kaşları, saçları, yazması belki. Senin alnından, senin kalbinden öpüyor daha doğrusu, bakar mısın? Temiz kalbin, iyi kalbin. Hayır dua da almış gibisin. Sırtın yere gelmez Aslan Burcu, devam et canım. Kim ne derse desin bildiğin yoldan şaşma. Kendine iyi bak, yorum yap, hoşça kal.